Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımızda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle takipte kalmanızda fayda var. Değerli arkadaşlar, Bitcoin'de beklenen Spot E T F onaylandı. Önümüzdeki dönemde artık kripto paraların ve özellikle altcoin'lerin önü açıldı. Neden mi? Öncelikle arkadaşlar burada E T F'lerin onaylanması özellikle kurumsal yatırımcıların kripto varlıklara ilgisini arttıracak, daha tanınır, daha bilindik olacak. Bu yönüyle de kripto varlıklarda hacimler artacak. Diğer nokta ise merkez bankaları iki yıldır parasal yönde sıkılaştırmaya gidiyor ve bu sıkılaştırma da bu yıl içerisinde özellikle Mart, o da olmazsa Mayıs ayı itibariyle bitecek. Ve yine Bitcoin'in halving'i var, yarılanma var. Bu yarılanma da Bitcoin'in arzını azaltacak ve özellikle Bitcoin'in spot E T F'lerinin onaylanması ile beraber kurumsal yatırımcıların Bitcoin'e olan ilgisinin de artmasıyla Bitcoin fiyatında yukarı yönlü hareketler tetiklenecek ve tabii kral koşarsa altlar da coşacak. Bu yönüyle artık kripto varlıklarda iki bin yirmi üç yılında başlayan bu yükseliş hareketi iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin ortalarına kadar ya da ilk çeyreğine kadar devam edecek. Döngüsel bazda bizi önümüzdeki dönemde Bitcoin ve altcoin'lerde çok güzel fırsatlar bekliyor. Ve biz bu hazırlığımızı elbette ta iki bin yirmi üç yılı başında yapmıştık ve özellikle iki bin yirmi üç yılı ortalarında sizlerle altcoin sepetimi paylaştım ve bu sepeti yaptığımı, önümüzdeki dönemde bu sepetten çok güzel kazançlar elde edeceğimizi söylemiştik ve çok şükür ki bu sepetimiz hali hazırda çok iyi kazandırdı. Özellikle Eylül ayı itibariyle bu sepetimizdeki kripto varlıkların büyük bir kısmı arkadaşlar yüzde iki yüzün üzerinde kazandırmış durumda. Evet, dün Bitcoin'in spot E T F'inin onaylanması ile beraber Bitcoin'de bir hareketlilik olmadı. Ancak piyasa değeri açısından ikinci sırada bulunan ve piyasa değeri üç yüz on iki milyar dolar seviyesinde şu an itibariyle Ethereum'a ciddi girişler oldu. Değerli arkadaşlar, genel anlamda Ethereum altcoin'ler açısından öncülük yapar ve Ethereum çok büyük bir varlık. Buraya olan girişler altcoin'leri de pozitif yönde etkiliyor ve burada altcoin'leri de bu durum besledi ve dünden beri altcoin'lerde de bir yukarı yönlü hareket var. Önümüzdeki dönemde dalgalı anlamda düşüşler görülebilir ama genel olarak trend yukarı doğru. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreği hatta ortalarına kadar bir yükseliş hareketi bizi bekliyor ve mutlak surette arkadaşlar yerinizi alın diyorum.
Ve bugün A B D borsaları açıldığında Bitcoin'in E T F'leri için gong çaldı ve Bitcoin fiyatı kırk dokuz bin seviyesine ulaştı. Oradan bir miktar gerileme var. Ancak arkadaşlar Bitcoin yukarı yönlü hareketini sürdürecek. Olası düşüşler hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Şimdi kripto varlıklarda neden diyoruz ki işte iki bin yirmi üç yılında başlayan bu yükseliş hareketi iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarına kadar devam edecek? Önceki döngülere baktığımızda önceki üç döngüde arkadaşlar görüldüğü gibi önce iki bin on ikide başlamıştı, iki bin on beşte başladı bir sonraki döngü. Sonraki döngü iki bin on dokuzda başladı ve bu döngüde iki bin yirmi üç yılı içinde başladı ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında bu yükseliş hareketi devam edecek. Yani kripto varlıklarda ve özellikle Bitcoin'de bir yıl düşüş oluyor. Akabinde üç yıllık bir yükseliş serisi görüyoruz. Ve biz bu yükseliş serisinin daha arkadaşlar başlarına çok yakınız. iki bin yirmi üç yılı başları itibariyle başladı ancak altcoin'lerde yükseliş olmamıştı. Bitcoin'de yükseliş olmuştu ve altcoin'lerde de Eylül ayı itibariyle önemli bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Ve Bitcoin'e bakalım arkadaşlar, bu grafiğimizi sizlerle ara ara paylaşıyorum. Çünkü yatırımcıların büyük bir kısmı günlük grafiğe bakıyor, işte haftalık hareketlere bakıyor, aylık hareketlere bakıyor ve o hareketler içinde boğuluyor. Bu yönüyle de arkadaşlar nasıl ki araç kullanırken önümüze bakmıyoruz, karşıya bakıyoruz. Bitcoin'de de fiyatı bilmek için genel tüm resmi bir arada görmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımızda iki bin on beş yılından beri Bitcoin'deki döngülerde bir yıl düşüş oluyor, üç yıl yükseliş oluyor. Bir yıl düşüş oluyor, üç yıl yükseliş oluyor. Ve en son iki bin yirmi bir yılında başlayan düşüş hareketi arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı sonlarında bitti ve gördüğünüz gibi artık Bitcoin iki bin yirmi üç yılı sonrası yükselmeye başladı. Ve döngüsel anlamda yapmış olduğum kanal çalışmasında özellikle arkadaşlar şuradaki kanalın üst band bölgesi Bitcoin'de iki bin yirmi dördün sonlarına doğru yüz bin seviyesini aşacak ve yapmış olduğum bu çalışmada yüz on bin seviyesini iki bin yirmi dört Aralık'ta arkadaşlar görebiliriz. Elbette fiyat bunun daha da üstüne gidebilir. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da yapmış olduğum kanal çalışmasında Ethereum hali hazırda halen bu kanalın dip seviyesine yakın bulunuyor ve Ethereum'da da bu üst kanal bölgesine ve Ethereum'da da iki bin yirmi dört yılı sonlarına doğru bizi on binli seviyeler bekliyor. Elbette Ethereum fiyatındaki yükseliş altcoin'leri de destekleyecek.
Şimdi Bitcoin'in dominasyonuna bakalım. Çok sayıda analist Bitcoin'in dominasyonunun tekrar yetmiş iki seviyesine geleceğini düşünüyor. Ben buna katılmıyorum arkadaşlar. Burada benim belirlediğim bölge elli yedi seviyesi. Belki burayı bir miktar aşıp daha önceki şu tepe iki bin on sekiz yılındaki tepe olan altmış iki seviyesine ulaşabilir. Ama bunu da fazla öngörmüyorum. Burada Bitcoin'in dominasyonu elli yedi seviyesine ulaşabilir önümüzdeki dönemde. Ancak Bitcoin dominasyonunun artması altcoin'lerde düşüş anlamına gelmiyor. Bitcoin fiyatının altcoin'lere göre daha fazla artması anlamına geliyor önümüzdeki döngüde piyasa düşüşte olmadığı için. Şimdi burada da özellikle arkadaşlar aşağıda kırk sekiz doksan beş seviyesi var. Bu kırk sekiz doksan beş seviyesinin aşağı doğru kırılması ile ok ile işaretlemişim. Bu dönemden sonra özellikle altcoin'lerde artık ciddi sıçramalar göreceğiz. Böyle teker teker bakacağız. Altcoin'ler bir gün içerisinde bazıları yüzde yüz artış kaydedecek. Kısa sürede de altcoin'lerde arkadaşlar günler içerisinde üç x'ler dört x'ler görebiliyor olacağız. Tabii bu döngüsel olarak devam edecek. Evet, genel durumu anlattık. Şimdi Quantfury üzerindeki kripto varlıklarımıza, kripto sepetimize bakalım. Burada arkadaşlar hemen Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'de kırk sekiz bin seviyesinin çok kritik olduğunu ve kırk sekiz bin seviyesinin Bitcoin'de aşıldıktan sonra artık daha önceki zirve bölgesi olan altmış dokuz bin seviyesinin gündeme geleceğini konuştuk. Burada destek anlamında özellikle kırk beş bin sekiz yüz bölgesi var. Çok önemli bir destek bölgesi. Bitcoin buraya gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturacak. Ve bugün itibariyle A B D borsaları açıldıktan sonra özellikle Bitcoin'in spot E T F'lerinin onaylanması ve burada E T F'lerin listelenmesiyle Bitcoin fiyatı arkadaşlar kırk dokuz bin seviyesine kadar ulaştı. Oradan bir kar satışı olduğunu görüyoruz. Burada kırk dört bin dört yüz bölgesi dediğim gibi ana destek. Daha da aşağıda olası düşüşlerde bu yükselen trendi takip ediyorum. O yükselen trendin de destek seviyesi yaklaşık olarak kırk üç binli seviyeler. Ve Bitcoin'de dediğim gibi olası düşüşler alım fırsatı olarak kullanılmalı. Ethereum'da uzun süre iki bin yüz altmış bir bölgesinin çok önemli bir alım fırsatı olduğunu ve buraya geldiğinde mutlaka Ethereum almayanlar veya Ethereum almak isteyenler burada ekleme yapabilir dedik arkadaşlar. Ve Ethereum'da da iki bin dört yüz elli kritik eşiği vardı. Bu eşiğin aşılmasıyla Ethereum'un gözünü ilk etapta üç bin dolara, daha sonra da arkadaşlar ki bu üç bin dolar çok önemli bir direnç değil. Daha sonra da daha önceki döngüye baktığımızda üç bin beş yüz seksen altı dolar seviyesine doğru Ethereum'da yukarı yönlü hareketi göreceğiz. Ve Ethereum iki bin dört yüz elli sekiz desteği üzerinde kaldıkça hedefi arkadaşlar üç bin beş yüz seksen altı dolar bölgesi olacak. Ethereum'da yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Solana tarafında da özellikle destek anlamında seksenli seviyeler var. seksenli seviyelere yeni düşüş önemli bir alım fırsatı oluşturacaktı ki buraya yaklaştı arkadaşlar. Yaklaşık olarak seksen beş dolarlı seviyelere geldi. Ee, burada Solana alım fırsatı verdi. Solana'da da direnç anlamında özellikle arkadaşlar yüz kırk üç seviyesi var. Burayı takip ediyorum. Yani seksen dolar üzerinde kalan Solana'nın ilk hedefi yüz kırk üç dolar seviyesi olacak. Ve tabii ki bu yüz kırk üç dolar seviyesinin aşılmasıyla daha önceki bölge olan iki yüz elli sekiz zirvesi hedef olacak Solana tarafında. Takip ettiğim ve, e, alım da yaptığım arkadaşlar önemli altcoin'leri burada belirtiyorum. Yani tek tek bu çok önemli, bunu almamız gerekiyor dememe gerek yok. Çünkü bu elimde olan varlıklar, sepetimde olan varlıklar. Gelelim AVAX'a. AVAX arkadaşlar da otuz seksen yedi desteği var. Tam da nokta atışı oldu. Bu desteğine geldi. AVAX'ta elli ilk direnç bölgemiz. elli bölgesi yukarı doğru aşıldıktan sonra seksen nokta yetmiş yedi dolar seviyesi önümüzdeki dönem hedef olacak. Optimism'u da seviyoruz. O da sepetimizde var. Beklentimiz burada da yüksek. Elbette Optimism'da bir Fibonacci çalışması yaptım. Optimism'da daha önceki tepe bölgesi olan üç otuz seviyesi destek bölgesi. Yukarıda da direnç dört sıfır dokuz seviyesi. üç otuz üzerinde kalan Optimism'un ilk hedefi beş on dolar seviyesi olacaktır. Yine Arbitrum'da da Fibonacci çalışması yaptım. Çünkü daha önceki zirveyi aştı. Bu yönüyle de burada destek dirençleri bulmamız için arkadaşlar Fibonacci çalışması yaptım. Bu çalışma bana özgü, genel temel kaideleri koruyorum ama ara bölgeleri de kendim ekliyorum. Burada da özellikle arkadaşlar iki on bir seviyesi ilk destek bölgemiz. Burayı kaybedersek bir seksenli seviyeler çok önemli bir alım fırsatı olacak Arbitrum tarafında. Yukarıda da iki kırk dokuz daha önceki belirlediğimiz hedef bölgesi ilk direnç bölgemiz olacak. Şimdi burada bir çanak oluşumu olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu çanak oluşumunun hedefi ise şöyle getirelim, bu çanağımıza koyalım. Çanağımızda şu şekilde arkadaşlar gösterebiliriz sizlere. Şöyle bir çanağımız oluşmuş durumda. Bu çanağın hedef seviyesi de önümüzdeki dönemde iki nokta doksan iki seviyesi olacak Arbitrum tarafında. I N J'yi de seviyoruz ve burada da bir Fibonacci çalışması yaptım. Çünkü o da daha önceki zirvesini aştı. Burada destek olarak otuz beş yirmi bir seviyesini takip ediyorum. Direnç anlamında ilk direncimiz kırk üç otuz iki seviyesi. Burada özellikle otuz beş üzerinde kaldıkça hedefimiz, ilk hedefimiz elli üç seviyesi olacaktır. Render'da da güzel beklentim var. Burada üç otuz destek ve bunun üzerinde kaldıkça döngüsel olarak arkadaşlar ilk etapta beş kırk üç hedeflenecek ki daha önce buraya yaklaştı. Ondan sonra da altı yetmiş seviyesi render tarafında yeni hedefimiz olacak.
Evet, Near'ı da iki doların altında almıştık. Buradan da güzel para kazandık. Near'da da desteğimiz arkadaşlar burada üç ellili seviyeler ilk destek bölgemiz buraya geldi. Daha önceki iki seksen desteğine de gelmişti. Önemli bir alım fırsatı oluşturmuştu. Bu yönüyle burada üç ellinin altında kademeli olarak Near alınabilir. üç kırk yedi üzerinde kalan Near'ın da hedefi altı on bir seviyesi olacak. Aptos'a baktığımızda Aptos'ta da on yetmiş yediyi takip ediyorum. Bu bölgenin üzerine kendisini atarsa on dört kırk iki seviyesi yeni hedef bölgesi olacak. Aptos'ta da destek sekiz kırk sekiz seviyesi, özellikle sekiz kırk sekiz ila sekizli seviyelerde yeni alım yapılabilir Aptos tarafında. Link'e baktığımızda Link'te de desteğimiz on üç altmış bir seviyesi. Bu on üç altmış bir seviyesinin üzerinde on sekiz yirmi var. on sekiz yirmi bölgesi oldukça kritik arkadaşlar. Çünkü daha önce bu bölgeyi aştıktan sonra ciddi sıçramalar yaptığını görüyoruz. Ve bu on sekiz yirminin üzerinde yirmi sekiz yetmiş seviyesi Link tarafında yeni hedefimiz olacak. Evet, S T X'i de beğeniyoruz ve S T X de arkadaşlar yine sepetimizde olan beklentimizin güçlü olduğu bir kripto varlık. S T X'te özellikle şu aralık alım için, yani bir yetmiş altı bir elli altı seviyesi alım için önemli bir bölge. Burada ekleme yapılabilir ve burada bir yetmiş altı üzerinde kaldıkça S T X'te yeni hedefimiz iki seksen iki seviyesi olacaktır. Ethereum Classic yani E T C'yi uzun süredir konuşuyoruz ve bizi bayağı bekletti, yordu ama değdi arkadaşlar. Burada E T C'yi bildiğiniz gibi yirmi dolarlı seviyelerde toplamıştık ve şunu diyorduk, yirmi beş dolar aşıldıktan sonra hızlı bir şekilde bizi kırk beş dolar seviyesi bekliyor olacak ve işte Ethereum'daki yükseliş burada hemen E T C'yi tetikledi. Yani Ethereum bir adım atarsa E T C arkadaşlar üç adım atacak. Önümüzdeki dönem açısından mutlaka portföyümüzde bulunması gereken bir varlık. E T C'de de kırk beş seviyesi hedef bölgemiz olacak ve E T C yirmi bir dolarlı seviyelerden arkadaşlar bir gün içerisinde otuz iki dolar seviyesine geldi. yüzde elli primlenmiş oldu. Ve tabii ki burada özellikle kırk beş seviyesine de, e, dikkat ediyor olacağız. Bu seviye yukarı doğru aşılamasa bir miktar düzeltme olabilir. Yani tekrar kırklı seviyelere gelip burada destek bulabilir. Ancak ben uzun süre E T C'yi tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımızda E T C daha önce nerelerden gelmişti? yüz seksenli seviyelere kadar çıkmıştı. Evet, A D A'yı da yine portföyümüzde tutuyoruz. Burada da sıfır kırk altı desteğimiz, ana destek bölgemiz. Ondan önceki ilk desteğimiz sıfır elli dört seviyesi ve elli günlük hareketli ortalama sıfır elli üç seviyesi Burada A D A için maliyet uygun olacaktır. sıfır altmış bölgesi var. Oldukça kritik bir bölge. Şöyle baktığımızda bu bölgenin aşılması kolay olacak ve burada bir dolar e, oldukça kritik. Çünkü bir doların üzerinde arkadaşlar A D A'da ciddi sıçramalar olduğunu görüyoruz daha önceki döngülerde. Burada bir doları aşan A D A yeni hedefi iki nokta otuz sekiz dolar seviyesi olacaktır. Ve Polkadot da yine sepetimizde var. Burada da arkadaşlar daha önce geldi, dokuz altmış yediden döndü. Önemli bir direnç bölgesi tam da şu bölgede döndü. Burada dokuz altmış üzerinde kaldıkça on dört ve ondan sonra da on dördün üzerinde arkadaşlar bizi kırk dokuz seviyesi bekliyor olacak. Döngülere baktığımızda özellikle on dördün üzerinde Polkadot'ta çok ciddi yükselişler olmuş. Desteğine baktığımızda burada altı kırk yedi ana destek bölgemiz olarak bulunuyor arkadaşlar. Evet, S N X'te destek üç otuz dört bölgesi çok önemli bir destek. Ara ara altına sarktı bu son e, yükselişten sonra. Yukarıda direnç ise arkadaşlar dört kırk bir seviyesi. Bu dört kırk birin üzerindeki kalıcılık bizi yedi seksen dokuz seviyesine taşıyacak önümüzdeki dönemde. Matic'e de bakalım. Bunu da arkadaşlar seviyoruz. Matic şuradaki ilk düşen trendi kırdı. Burada bir sıfır beş bölgesi var. bir sıfır beş bölgesini yukarı doğru açtıktan sonra bir on beş seviyesi bizi bekliyor olacak. Matic de mutlaka sepetimizde olması gereken altcoin'lerden biri. Yine, yine Fil'de beş sıfır altı destek, dokuz kırk iki seviyesi direnç bölgesi. Bu dokuz kırk ikinin aşılmasıyla on altı seviyesi önümüzdeki dönemde hedef olacaktır. Mana'da da arkadaşlar, e, özellikle sıfır kırk seviyesi önemli destek bölgemiz. Buralara gelirse yeni eklemeler yapılabilir. sıfır kırkın üzerinde kalan Mana'nın ilk hedefi sıfır yetmiş iki seviyesi. Sonrasında ise bizi bir on bir seviyesi bekliyor olacak. Yine kripto varlıklarla ilişkin Coinbase borsası var ve onun hissesi Coin hissesi arkadaşlar. Bugün itibariyle burada bir miktar düşüş var. yüz kırk dört desteğinin altında seyrediyor. Bence çok önemli bir alım fırsat bölgesi. Özellikle de şu elli günlük hareketli ortalama olan yüz otuz seviyesine gelirse tadından doyum olmaz. Ve bugün Nasdaq'ın açılmasıyla beraber güzel bir yükseliş olmuştu. yüz altmış üç seviyesi direnciyle karşılaştı. Orada arkadaşlar bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde özellikle Binance'ın Amerika'dan çekilmesi ve Bitcoin Spot E T F'lerinin onaylanması burada Coinbase borsasını öne çıkaracak ve bunun hissesi olan Coin hissesi de arkadaşlar Nasdaq'ta listeli ve burada da iki yüz on ilk hedefimiz ve üç yüz altmış sekiz dolar bölgesi daha önceki tepe bölgelerinden biri yeni hedefimiz olacak. Burada da yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Mara Bitcoin madencilik şirketi burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu günlük grafikte baktığımızda, hatta buna şöyle on beş dakikalık grafikte bakalım. Ciddi bir hareketlilik oldu ve bu da destek bölgesine çekiliyor. Yani Nasdaq'ın açılması ile beraber yirmi dokuz seviyesini gördü. Oradan bir kar satışı olduğunu görüyoruz. Şöyle hemen günlük grafiğe dönelim. Burada on dokuz elli dört seviyesi, yani kabaca yirmili seviyeler yeni giriş için bana göre uygundur. Elbette bunlar riskli, yani hem kripto varlıklar hem coin hissesi hem de Mara hissesi riskli. Bu yönüyle de burada yüksek kaldıraç kullanmayın arkadaşlar. Yani en fazla iki ya da bilemediğiniz üç kaldıraç kullanabilirsiniz. Mara'da da benim beklentim arkadaşlar elli yedi seviyesi ve Mara hissesi daha önce listelendikten sonra seksen dört dolar seviyesini görmüştü. Önümüzdeki dönemde özellikle bu Bitcoin'in spot E T F'lerinin onaylanması ile beraber Bitcoin'e talep artacak ve bu Bitcoin madencilik şirketi olan Mara'da da güzel yükselişler bizi bekliyor. Arkadaşlar işlemlerimde Quantfury'yi kullanıyorum çünkü Quantfury'de işlem ücreti yok, taşıma maliyeti yok ve tabii ki benim için en önemli unsur güvenilir olması. Quantfury'de güzel bir kampanya var. Benim videonun altındaki davet linki ile gidip kayıt olanlar ve borsaya para yatırıp işlem yapanlar arasından elli kişiye kura ile elli dolar verilecek. Toplamda iki bin beş yüz dolarlık bir ödül var. Bunu da önümüzdeki hafta en geç cuma günü yatırımcıların hesabına yatırmış olacak. Ara ara düzeltmeler olabilir. Bu da yatırımcıları içeriye alıp korkutup sindirip ondan sonra satmalarını sağlamak. Bu yönüyle de orta ve uzun dönem açısından elinizdeki kripto varlıkları tutun. iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğine kadar bir yükseliş hareketi bizi bekliyor olacak. Tabi burada özellikle yükselişler çok iyi olursa, yani elimizdeki varlıklar dört x beş x yaptıktan sonra bir miktar kar almakta fayda var. Aldığımız kar, karı da kenara koyalım. Yani onu hayatımıza katalım. Ev alabiliyorsak ev, arsa alabiliyorsak arsa, araba alabiliyorsak araba ya da evimize eşya alacaksak eşya, tatil yapmak istiyorsak tatil, yani bunu mutlaka kendinize kullanın. Sürekli bu sistemin içinde kalırsanız arkadaşlar bu para artar, aynı yere geri gelir, artar, aynı yere geri gelir. Bu yönüyle de Piyasada kar almayı da ve aldığınız karı da borsaların dışına çıkarıp hayatınıza katmayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, bu videom sadece kripto varlıklar ve A B D borsalarındaki kripto varlıklarla ilişkin hisse senetleriyle oldu. Önümüzdeki günlerde elbette diğer A B D borsalarını ve yine emtiaları da, altın gümüşü de anlatacak videolarım olacak. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana destek olmak için videoyu yorumlayabilirsiniz ve beğenebilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.